Merhaba, ben Veysel Altunbay, Kitap Ağacı Yayınları Genel Yayın Yönetmeniyim. Yeni kitaplarımız geldi, yazarlarımızın yeni eserleri. Onlara bir bakalım, onları bir tanıyalım. Futbolcu Olmanın 10 Altın Kuralı kitabı yeni geldi. Çocuklar için eğitici ve öğretici bir kitaptır. Gönderilmiş durumdadır. Kitaplardan Gizemli Sırlar kitabı yine Polat Onat'ın ve Dört Kanatlı Melek İş Başında kitaplarıyla Polat Onat yayın evimizdedir. Kitap Ağacı Yayınlarından yeni çıkan kitaplarımızın tanıtımı ile ilgili kısa bir video hazırladık. Polat Onat'ın kaleme almış olduğu 3 adet kitap yayın evimizden çıkmıştır. Bu kitaplardan bir tanesi Futbolcu Olmanın 10 Altın Kuralı. O zaman bu kitabı mutlaka okumalısınız. Futbolcu Olmanın 10 Altın Kuralı. Polat Onat'ın yayın evimizden çıkan diğer bir kitabı da Gizemli Sırlar kitabı. Gizemli Sırlar kitabı gizli şifrelerin ve fantastik öykülerin olduğu farklı bir kitap. Tam bir beyin fırtınası yaşatacak şekildedir. O şifreleri bakalım kimler bulabilecek, kimler çözebilecek. Kitabın arka kapağına şöyle bir göz atalım. Herkesin hayat yolculuğu serüveninde çeşitli şifreler saklıdır. En naif ömür bile an olur kainatın bütün sırlarını barındıran bir çekirdek özelliği gösterir. Bu da demek oluyor ki şifreler her an her yerde karşımıza çıkabilir. Önemli olan onları nasıl çözebildiğimiz ve çözümleyebileceğimizdir. Polat Onat'ın kaleme almış olduğu 3 kitaptan bir tanesi Dört Kanatlı Melek İş Başında kitabını kısaca bir incelemek istiyoruz. Öyle bir melek düşünün ki muzip ve çok şakacı bir melek. Onun konusuyla ilgili anda bir kısaca bakalım. Bahsettiğimiz bu acayip gezegende yaşayan varlıkların en temel özelliği şakacı olmalarıdır. Dört kanatlı melekin de en temel kişilik özelliği şaka yapmayı çok sevmesidir. Böyle bir melek, bakacağız karşımıza nasıl bir melek çıkacakmış. Yayın evimizde ve bütün internet satış sitelerinde yerini almıştır.